Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup yirmi dokuzuncu hafta mücadelesinde deplasmanda lider Keçiörengücü ile şampiyonluk yolunda önemli bir maça çıkan Yılport Samsunspor öne geçtiği maçta sahadan bir birlik eşitlikle ayrıldı. Ankara'da rakibiyle zirve yarışı mücadelesinde kozlarını paylaşan Kırmızı Beyazlar skoru koruyabilseydi hem liderlik koltuğuna oturacak hem de şampiyonluk yarışında önemli bir avantaj elde edecekti. Karşılaşmaya farklı bir on birle başlayan Kırmızı Beyazlar onuncu dakikada İlyas Kubilay Yavuz'la öne geçti.
Yerden Erdi Dikmen o bölgede Eren Şentürk geldi, girdi araya, penaltı bekliyoruz. Devam dedi maçın hakemi. İlyas'tan bir şut ve gol! İlyas Kubilay Yavuz alışık olduğu sahada dakikalar onu gösterirken golünü atıyor.
Yine rakibi karşısında net gol pozisyonları yakalayan Yılport Samsunspor ilk yarıyı bir sıfır önde kapadı. İkinci kırk beş dakikada oyuna daha istekli başlayan ev sahibi Keçiörengücü elli yedinci dakikada Burak Aydın'la beraberliği sağladı. Rakibinin ataklarına engel olamayan, pas yapmakta zorlanan Yılport Samsunspor gol bulma yolunda etkisiz kaldı. Oyuna müdahalede bulunan, zorunlu değişiklikler yapan teknik direktör İsmet Taşdemir de istediği sonuca ulaşamadı. Taraftarlarında büyük ilgi gösterdiği karşılaşma rakibiyle berabere kalan Yılport Samsunspor liderlik fırsatını kaçırdı ve şampiyonluk yarışında da büyük bir yara aldı.